Bugün yine eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Hadi vakit kaybetmeden zeka sorularının yer aldığı eğlenceli videomuza geçelim. Videomuza fark sorusuyla başlıyoruz. Peki siz bu görseldeki tek ve belirgin farkı bulabilir misiniz? on saniyelik süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz tek fark bu görseldeki küreğin ucudur. Televizyon izleyen Sonic ve köpeğin verildiği bu görselde de iki fark vardır. Peki siz on saniye içerisinde bu farkları bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz farklardan ilki mısır tanesi, diğeri ise pencerenin koludur. Doktor Eggman'in verildiği bu görselde ise üç fark bulunmaktadır. Peki siz bu üç farkı on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Eggman görselleri arasındaki üç farkı sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Farklı bir soruyla devam ediyoruz. Peki Sonic'in eksik olan gözleri size verdiğimiz gözlerden hangisidir? Sonic'in gözlerini bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Sonic'in gözleri işte bu gözlerdir. Peki siz bu gözleri bulabildiniz mi? Size verdiğimiz bu görselde de tek fark bulunmaktadır. Bakalım bu farkı siz on saniye içerisinde bulabilecek misiniz? Bu görseldeki tek fark duvardaki kırığın olmayışıdır. Peki siz bu farkı bulabildiniz mi? Farklı bir fark sorusuyla devam ediyoruz. Bir önceki sorumuzda olduğu gibi bu sorumuzda da tek fark bulunmaktadır. Peki siz bu farkı bulabilir misiniz? Bu görseldeki tek fark Sonic'in peşindeki bu aracın dumanı.
Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan Sonic'i bulmaya ne dersiniz? Farklı olan Sonic için on saniyelik süreniz başladı. Farklı olan Sonic görselin sol alt köşesinde. Peki bu Sonic'i bulmak tahmin ettiğinizden zor oldu mu? Korkmuş Sonic'lerin verildiği bu iki görsel arasında da iki fark bulunmaktadır. Peki siz bu farkları kendinize verilen süre içerisinde bulabilir misiniz? Farklardan ilki Sonic'in burun deliği, diğeri ise Sonic'in dilidir. Siz bu farkları bulabildiniz mi? Sadece dikkatli olanların görebileceği fark sorusuyla videomuza devam ediyoruz. Peki bu görseldeki tek fark nerede? Süreniz başladı. Bu görseldeki tek fark bu yolun bir görselde çimenli, diğerinde ise taşlı olması. Bu sorumuzda da sizlerden birbirinin aynısı olan iki Sonic'i bulmanızı istiyoruz. Peki siz bu Sonic'leri bulabilir misiniz? Birbirinin aynısı olan Sonic'ler işte bu Sonic'lerdir. Peki bu sorumuzdaki iki farkı bulmaya ne dersiniz? Sadece dikkatli bakanların bulabileceği bu farkları bulabilmeniz için on saniyelik süreniz başladı. Farklardan birisi Tails'ın kuyruğu, diğeri ise Echidna'nın önündeki çizgidir. Şimdi ise sizlerden bu görseldeki iki farkı bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler bu farkları kendisine verilen süre içerisinde bulabilecek? Sizden bulmanızı istediğimiz farkları yine sizler için gösterdik. Keskin görme yetisine sahip dikkatli kişilerin görebileceği bir fark sorusuyla videomuza devam ediyoruz. Peki bu görseldeki zor iki fark nerede?
Bu görseldeki iki farkı sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Bu görselde yine diğerlerinden farklı olan bir Sonic bulunmaktadır. Peki siz bu Sonic'i bulabilir misiniz? Farklı olan Sonic görselin sol üst tarafında işte burada. Peki siz kaykayı farklı olan Sonic'i bulabildiniz mi? Peki bu görseldeki Tails karakterinin eksik olan ağzını bulabilir misiniz? Bu ağzı bulabilmeniz için on saniyelik süreniz başladı. Tails'ın eksik olan ağzı C şıkkındaki bu ağızdır. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı Eggman nerededir? Bakalım farklı Eggman'i size verilen süre içerisinde bulabilecek misiniz? Diğerlerinden farklı olan Eggman, gözlüğü olmayan bu Eggman'dir. Peki bu sorumuzdaki iki fark nerede? Bu farkları bulabilmeniz için on saniyelik süreniz başladı. Bu iki görsel arasındaki farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Kirpi Sonic'in verildiği bu görselde ise iki fark var. Peki siz bu farkları on saniye içerisinde bulabilir misiniz? on saniyelik süreniz başladı. Kirpi Sonic'ler arasındaki farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Sonic'in eski rakibi ve yakın arkadaşı olan Echidna karakterlerinin verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan Echidna'yı bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan Echidna karakterini sizler için gösterdik. Peki siz farklı olan bu karakteri bulabildiniz mi?
Şimdi ise yine sizlere Tails'ı veriyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan Tails nerededir? Farklı Tails'ı bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan Tails işte buradadır. Peki siz bu Tails'ı bulabildiniz mi? Geldik son sorumuza. Peki bu sorumuzdaki gözleri eksik Sonic'in gözlerini bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Sonic'in eksik olan gözleri B şıkkındaki gözlerdir.